Yani iş tamamen C H P'nin içinde gelişen bir hadise olmasına rağmen maalesef öyle feveren kopartılıyor ki. Yani burada işte vatan millet elden gidiyor, ekonomi işte batacak. Yani burada dünyanın hiçbir yerinde yolsuzluk operasyonu yapılıyor diye borsa düşmez. Dolar yükselmez. Tabi burada on dokuz Mart olaylarında, İmamoğlu olaylarında yani panik satışı.
Bugün düşmüş yine eksi beş.
Dolarda herhangi bir oynama yok. Dövizde herhangi bir oynama yok. Borsada panik satışı yapıldı. Devre kesici dahi girmedi devreye. Yani burada vatandaş tabii tepki verebilir.
Girmiş, C H P'liler girmiş devreye.
Olabilir. Şimdi burada ben bu olayların ekonomiden ari olarak hı hı. düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum ama ekonomi sadece rakamlardan ibaret değil. Maalesef ekonomi siyasetle iç içe. Nitekim zaten burada daha önceden bu olaylar Ali İhsan Bey'in söylediği gibi yani daha seçime üç sene varken, ikinci yıldayken erken seçim naraları kopartmanın zaten temelini şu anda anlayabiliyoruz. Neden? İşte bir rüşvet çarkı, iddia o ki rüşvet çarkı oluşturuldu. Ekrem İmamoğlu bu suç örgütünün lideri ve bu liderliği vasfı suretiyle de kendi eski daire başkanlarını, belediye başkanları yaparak bütün belediyeler üzerinden, ilçe belediyeleri üzerinden kendi Cumhurbaşkanı adaylığını finanse etmek için çalışmalar yapmış. Şimdi bununla alakalı da hem o hem de bazı iş adamlarıyla alakalı yani ciddi ithamlar var. Yani bu ithamlar da yani devlet ilgili makamları zaten bunun kararını e, verecek. Yargı bırakalım işini yapsın. Ama yani e, buradaki ismi geçen şahısların özellikle net bir şekilde para transferinde bulunduğu ve İ B B ile sıkı bir ilişki içinde olduğu ve bu paraların önemli bir kısmını yurt dışına gönderdikleri durumu söz konusu. Mesela isimler Murat Gülibrahimoğlu ki kendisi şu anda kırmızı bültenle aranıyor.
Firariye.
Firari, yani aslında bu davaların görülmeye başlanmadan daha önce, soruşturma daha yeni başlarken, tabii belki içeriden sızdırılmış bilgi de olabilir, onu bilemeyiz artık, yargı işini yapacak. Ama Murat Gülibrahimoğlu mesela kendisi ve etrafına yüz altmış iki milyar nokta dört milyon T L'yi aktarmak suretiyle bu paraları bir kısmı, özellikle bir, önemli bir kısmını yurt dışına götürmüş.